Evet. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Ben dini konularda video çekiyorum. Mesela cuma akşamları video çekiyorum. Trabzonspor'dan bir transfer olayı duyduğum andan itibaren yine video çekiyorum sevgili dostlar. Sevgili Trabzonspor taraftarları ve renktaşlarım. Sizlerden ricam Bayram Özendi YouTube kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Bu abone olmak bedava, parayla değil arkadaşlar. Bunun altını bir kere bir çizelim yani. Çoğu arkadaşlar öyle sanarmış. Öyle bir şey yok. Yani bu YouTube kanalı bedava arkadaşlar. Şu anda burası benim oturduğum mahalle. Ben kenar mahallede kalıyorum arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Sizlerden ricam YouTube kanalımdaki videolarımı, vloglarımı izlemeniz ve abonelik eklemeniz. Eğer böyle abone eklerseniz sizlere ne kadar teşekkür edeceğimi ancak yaratan bilir. Bakın arkadaşlar, şöyle bir çiçeği çekelim bak. Ne güzel çiçek. Burada çiçeklere çok önem verirler sevgili dostlar. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allahu Teala çocuklarımızı bütün kötülüklerden, fenalıklardan ve şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Ben çektim atıyorum sizlere, izlemesi sizden. Abone olması gene sizden arkadaşlar.